Rüyada fıstık görmek. Rüyada fıstık görmek ele kolay kazanılan bir mal, para gireceği veya iyi bir kimseden menfaat elde edileceğini işaretle tabir olunur. Rüyasında fıstık yediğini gören kimsenin eline kolayca kazandığı mal ve paraya ve bu paradan faydalanacağına ve bol rızka kavuşacağına işaretle tabir olunur. Rüyada yeşil fıstık görmek ele zorlukla geçecek veya geçen mal, para ve rızık ile de tabir olunur. Rüyada yeşil fıstık kurusu görmek, kötülük ve düşmanlıkla karşılaşılacağına işaretle tabir olunur. Rüyada fıstık topladığını görmek, mal edinmek, mal kazanılmak ile de tabir olunur. Rüyada fıstık görmek bazen de hamile bir kadının yakında doğuracağı çocuğa işarettir. İbn Sirin'in yorumu. Rüyada fıstık görmek mal, rızık ve nimeti işarettir. Rüyasında fıstık içi aldığını veya birisinin kendisine fıstık içi verdiğini ve onu yediğini gören kişi yediği fıstık içi miktarınca mal ve nimete kavuşacağını işarettir.